Nurdağı Anadolu Haber Ajansı bugün Nurdağı Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Tevfik Bey'in ziyaretine gelerek esnafın sorunları hakkında bilgi alacağız. Sayın Başkanım, öncelikle hayırlı günler diliyoruz.
İyi günler.
Nurdağ'ında deprem sonrası esnafın durumu nedir? Odamıza kaç esnaf kayıtlı? Bugüne kadar deprem öncesinde alınamayan esnaf kredilerinin deprem sonrasında 2 ay içerisinde esnafımızın yanında olduğunu gayet biliyoruz. Bu konular hakkında bize bilgi verir misiniz?
Öncelikle saygı ve sevgiyle tüm esnaflarımızı selamlıyorum. Depremden 6 Şubat depreminden sonra tüm şehitlerimizi anıyoruz. Malum Nurdağı esnafımız gerçekten çok kötü durumdaydı. Ki biz bunlara bir an önce çare bulmaya istedik. Çare de buluyoruz zaten. Tüm biz teslim aldık 3. ayın birinde. Yaklaşık 9 ay içerisinde 528 kişiye kredi kullanımı yaptırdık. Bu toplamda 237 milyon civarı Nurdağ'ına kredi kullanımı yaptırdık. Ki yaptırmaya da devam ediyoruz. Tüm esnaflarımızın bütün şartlara uyan tüm esnaflarımıza kredi vermeye devam ediyoruz. Ki vermeye de
Devam ediyorsunuz.
Dur orada, dur orada, dur.
Bugüne kadar zannediyorum 528 kişi yararlandı.
528 kişi. 237 milyon Nurdağı esnafına plasman sağlamışız.
Evet. Ben zannediyorum esnaflar arasındaki yaptığımız ziyaretlerde de sizin göreve geldiğiniz bugünden gerçekten esnafın yanında olduğunuzu gördük. Ve esnaf da sizlerden memnun. Nurdağı adına bize teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Bir de tabii afat bölgesinde, deprem bölgesinde yeni iş yerleri inşa edildi AFAD tarafından.
Allah razı olsun.
Yalnız Mehmet Akif Mahallesi mi oluyor orası? <clears throat>
Mehmet Akif.
Oradaki yeni yapılan iş yerlerde esnaflarda bir sıkıntı görüyoruz. Hala inşaatın bitmedi. Esnaf taşınmış ancak elektrik alınamadığı, elektrik abonesi alınamadığı şu durumda elektriksiz orada hizmet verdikleri aşikar. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Bu konuda gereken bilgileri biz Sayın Kaymakam Bey'e ilettik. En yakın zamanda elektriğini, suyunu bir an önce hizmete geçeceğini söyledi. İnşallah bir an önce hizmete geçer, tüm esnaflarımız rahatlığa kavuşur.
Gereken esnaf arkadaşlarımızın sonuna kadar arkasındayız. Olmaya da devam edeceğiz.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii çarşı merkezinde yıkılacak olan yerler var, esnaflar var. Bu alan Atatürk Mahallesi ve Yavuz Sultan Selim Mahallesi, Kahramanmaraş Bulvarı üzerindeki esnafların durumu. Bunlar yarın iş yerleri yetersiz kalacak ki yeni yapılan yerlere taşınma esnasında bu esnafın durumu ne olacak? Bu konuda bilginiz var mı?
Şu an onun aşamasında Kaymakam Bey çalışmaları yapıyor. İnşallah bir an önce yapılıp tüm esnaflarımız rahata kavuşacaktır ama galeri esnaflarımızın şu an limitleri biraz düşük olduğu için onları da bölge başkanımız Sayın Ömer Yılmaz'a, TESKON Başkanımız Sayın Abdülkadir Bey'e ilettik sıkıntılarını. İnşallah tüm ümidimiz onların limitlerinin yükselmesidir. Diğer esnaf arkadaşlarımıza da zaten gereken limitimiz 650 bin lira olarak kullandırıyoruz.
Evet, şimdi galeri esnafından tabii söz edilirken Kahramanmaraş Bulvarı üzerindeki sanayi sitesine kavşağına kadar olan yerlerde esnaflarımız vardı. Tabii çoğunun iş yerleri yıkıldı.
Evet.
Şimdi yeni bir galerici sitesi açılması gerekiyor. Ancak Nurdağı'nda öyle bir alan kalmadı. Olsa dahi tabii kamulaştırılması gerekiyor. Biraz zor gibi geliyor. Tarım arazisi bir kısmı. Ek bir galeri sitesi açılması yönünde bir çalışma var mı?
Şu an onun tam net bir cevap yok ama ki yer olarak bu Nadiryan diğer tarafında istimlak edilip inşallah seçim sonu başlayacaktır.
Evet.
Galeri sitesi olarak.
Yine başkanım tabii en büyük sıkıntı düne kadar olmadığı gibi bugün de olmayan otogar. Maalesef bir inşasına başlandı. Depremde tabii hasar aldığı için ve Nurdağı'ndaki halkın ya Gaziantep'e gitmesi gerekiyor ya Kahramanmaraş'a gitmesi gerekiyor ya da en yakın Osmaniye'ye gitmesi gerekiyor otogara. Halbuki dört yol kavşağında olan Nurdağı'nın en acil olarak otogara ihtiyacı var. Bunu diğer belediye başkanlarıyla, yerel yönetimlerle, gerek il, Büyükşehir Belediye Başkanı'yla bir çalışmanız oldu mu?
Onu Sayın Belediye Başkanımıza Yakup Bey'e söylemiştik ama ki o da biraz seçim sonrasına bıraktılar bazı şeyleri.
Evet.
İnşallah onu da bir an önce otogarın yapılıp Nurdağı halkımıza hizmet vermeye devam edecektir.
Evet. Sayın Başkanım, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Vatandaş sizden memnun, esnaf sizden memnun.
Allah razı olsun tüm vatandaşımızdan, tüm Nurdağı halkından.
Biz de sizden memnunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Yusuf Bey, sizin bu konuda görüşme, bilgi vermek istediğiniz bir konu var mı?
Ya başkanımız gerekli şeyleri bahsetti. Yani ben de başkanıma katılıyorum.
Evet.
Öncelikle size de katılıyorum. Buranın en büyük sorunlarından bir tanesi terminal. Gerçekten de dört yol kavşağı olduğu için terminal. İnşallah bunu da seçimden sonra gelecek başkanımız bu işi çözeceğine inanıyorum.
Peki, çok evet.
Esnafla ilgili de başkanım da ben de gerekli ne gerekiyorsa hepsini yapıyoruz. Her zaman içinde esnafımızın yanındayız.
Teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgi için.
Saygılar, ben teşekkür ediyorum.
Bugün
Sağ olun.
Nurdağı Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Sayın Teyfik Gökkaya, Yusuf Çelik Bey'le bir röportaj yaptık. Nurdağı Anadolu basını takip edin. Nurdağı Anadolu Haber esnafımızın daima sesi olacaktır. Biz sizleri seviyoruz, Nurdağ'ını seviyoruz. Nurdağ'ın ileriki zamanda daha iyi şahlanıp eski şehre kavuşması dileğiyle saygılar, selamlar.
Eyvallah.